Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün koleksiyon açıyoruz. Şimdi yorumlara göre, şimdi ben videoda yorumlar kapalı olduğunu gördüm. Tüm videolarda, yani çoğu videoda işte. O yüzden shortlara baktım ve Yermalı haftası şeyinde yorum buldum. Şimdi onu göstereyim. Yorumlara göre. Rose, şunu seçtim çünkü ilk bu olmuş. Sesi biraz değişik. Neyse. Ne şarkı. Şöyle. Bunu Sena yazmış. Neyse, onun dediklerini açacağız bugün. Evet, şimdi ben koleksiyonları şöyle alayım. Şunun da sesini kısayım. Tamamdır. Şöyle bunlardan açınca diğer videomuzda bitireceğiz o koleksiyonu. Dondur. Evet. Şimdi ilk önce kız koleksiyondan kahverengi saçlı demiş. Bu. Bunu açıyoruz. Sonra da dondurma koleksiyonundan karıştır üçüncü olan. Karıştıralım. Karıştırdık. 1, 2, 3 geldi. Ben tekrardan düzenlerim. Sonra da Powerpuff Girls Crybaby işte kırmızı tavşanlı olan, yani bu. Açacağımız paketleri zaten görüyorsunuz. Bu paket değil ama neyse. Evet, sayfası. Buradan açma yeri umarım güzel açılır. <laughs> Neyse. Benim sevdiğim olan geldi Powerpuff Girls'ten. Ama belki siz sevmiyor olabilirsiniz ama ben bunu seviyorum. <laughs> Nedeni yok. Öyle. Bir numara zaten. Sevdiğimi ben bir numara koyuyorum genelde.
Böyle oldu. Yani şöyle. Ay. Neyse, şimdi diğer koleksiyona geçelim. Yani dondurma koleksiyonu. Bu da dondurma koleksiyonu. Bir numara. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar, önceki videomda ben bu çıkmıştı işte. Ve bunu ben yamuk yapıştırıp direkt geçmişim. İzlediğimde öyleydi. <laughs> Çok komik yani, izlerseniz görürsünüz. Neyse ve son olarak kız koleksiyonu açalım. <laughs> Burada açma yeri var. Paketini yırtmamak için çok minik yaptım. Umarım yırtılmaz arkadaşlar. Paketi yırtılırsa bantlarım ama şöyle ortada yırtılırsa çok kötü şeyler olur. Neyse, çıkaralım. Böyle paketim görmüştünüz zaten. Bir tane böyle bir kız çıktı. Bir tane de böyle bir kız çıktı. İkisi çok tatlı. Diğer videomda, yani önceki videomda bu ve şu çıkmıştı. Neyse. Şimdi ilk önce ben bunu yapıştıralım. Yani buraya. Nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Güzel çıkmadı. Güzel de çıkmayacak gibi duruyor. Heh, tamamdır. Bunu neye yapıştıralım? Üçe yapıştıralım. Çok tatlı. Diğerini de buraya yapıştıralım mı? Yok, buraya yapıştırmak istemiyorum. Buraya yapıştırmak istiyorum. Ay. Açamadım bunu. Heh, tamamdır.
Böyle çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben Powerpuff Girls'ın paketini buraya bir yere yapıştırmak istiyorum. Şuraya. Hemen göstereyim. Şuraya. Şimdi bunu yırtalım. Şunları. Şöyle dursun. Şöyle. Bunu da yırtalım. Tamamdır. Şimdi bunu ben su açıp geleyim hemen. Yani açıp geleyim dediğim alıp geleyim. Böyle küçük küçük kestim. Şimdi diğerini de yapıştıralım. Heh, değilmiş. Yok. Bir dakika. Diğeri nerede? Ha, burada. Arkadaşlar <clears throat> ayrı ayrı kesip koymuştum. Onu bulamadım. Tamamdır. Yeter bence. Öyle oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.